Hanımefendiler, beyefendiler, Vice City'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Beyler Miami akşamlarındayız. Miami gecelerindeyiz. Büyülü Miami geceleri. Abi görüntüye bakar mısın? 10 numara ya. Hastasıyız. Beyler seriden silah almamız lazım. Çünkü geçtiğimiz bölüm... Sen in bakayım. İn bakayım sen. İn in in. Acil silah bulmamız lazım. Çünkü polisler bizim silahları iç etti beyler. Şu an için elimizde hiç silah yok. Geçtiğimiz bölüm tabii yakalandık biz. Avery abiye gitmeden evvel silahçıya gidelim. Avery abi bizi bir beklesin. Silahçı da şu ilerideymiş. Dur hadi oraya kadar gideyim geleyim. Tekrar sana geleceğim yavrum. Şimdi ana karayı açtık. Ana karaya gidip geliyoruz. Ondan yana sıkıntımız yok artık da. Amcam benim. Öyle tak diye çıkılmaz ama yola bak. Manyağın biri var burada. Tamam, o ben olabilirim. Beyler Miami'nin çılgın gecelerine akacağız. Ana karada neler yapacağımıza dair en ufak bir fikrim yok ama Diaz abi için çalışıyoruz. Diaz. Yani enteresan bir adam. Kısa boylu bir abimiz. Sanırım Meksikalı Diaz. Olabilir. Meksika'da olabilir. Artık onun için çalışıyoruz. Neden onun için çalıştığımızı bilmiyorum. Lan ben habire burada O kim lan? Yanımda bu adam mı varmış? Benim haberim yok. <laughs> Bu adamı ben nereden buldum ya? Herhalde arabayı çaldığımızda içindeydi kendileri. Promosyon. Ki. Bacım nerede? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kadın da gitti. Ay, kapıyla vuruyordum lan adama. Yavrum güzel şarkılar çalıyorsunuz ama ben müthiş bir telif yiyorum. Yesem de gerçi hani sıkıntı değil de. İşte dediğim gibi yok orada yayınlamam, yok burada yayınlamam. Sen kimi yayınlamıyorsun lan, hayırdır derken burada mı lan silahçı? Ha, AVM'nin içinde silahçı var. Okey. AVM'ye de geldik böylece kısadan. Şuradan gireyim o zaman, bir dakika dur. Açın bakayım kapıları, ben geldim. Bir AVM'ye gidelim beyler. North Point Alışveriş Merkezi. Hastasıyız. Benim için önemli olan sadece... Ulan AVM'de de silah satılıyor. Ha. Ne güzel iş lan bu. Ya şey alamıyorsun ya. Yemek yiyemiyorsun. O kötü. İşte San Andreas'a, San Andreas'a dediğim gibi beyler, San Andreas serisi de gelecek. Orada deliler gibi. Şuradan bir 10 dolara şunu alayım abi. Ha, öyle mi lan? Katana alabiliyor muyum? Açıldı mı? Tamam tamam, al al katana al oğlum. Manyak mısın ya? Ama hocam AVM'de onu şitme. Şimdi millet bize yeşillenmesin. Geçen o yüzden bütün silahları kaybettik ya. Dükkana girdik elimize silahla. Herifle papaz olduk. Abi ver 100 dolar okey. 400 dolar bu da okey. Buna da okey diyeceğiz. Al tüfeği, bunu geç. 1500 dolar ver baba.
El bombası olur olur. O güzel. Bir de çelik yelek alalım. 3000 dolara erittik zaten. Hadi geçmiş olsun. Oğlum sok lan şunu yerine ha. Hadi ben çıkıyorum şimdi. Çocuklar çok takılmayın buralara. AVM'de bak saatin nasıl geçtiğini anlamazsınız. AVM'ler o yüzden böyle kapalıdır beyler. Hiçbir yerden güneş ışığı görmezsiniz. Aa kaç saat olmuş, ne kadar dolaşmışım burada falan filan birdenbire dersiniz. Sırf onun için AVM'lere pencere yapılmaz. Hemen siz AVM'den dışarı çıkmayın, alışverişinizi daha daha uzun süre yapın diye bak. Bu da ekstra bilgiydi beyler. Bu bilgiyi de alın, ne yaparsanız yapın artık. Polisin arabaya el koyalım mı? O kadar da değil. O kadar büyümedik. Ama çeyrek var yani. Şimdi Avery amcamın yanına gidiyorum. Avery amca. Ya bu Avery şeyde de vardı ya. Acaba aynı Avery mi? Uncharted'da da vardı. Avery aşağı, Avery yukarı ki habere bir şeyler diyorduk. Dur şimdi ezbere gideceğim beyler. Bir saniye bakayım ezberlemiş miyim mekanı. Daha doğrusu haritaya biraz artık hakim miyiz diye bakıyorum. Bir yandan da tabii büyütüyorum. Şuradan giderim. Ya mekan müthiş ya. Yani GTA 3'ten sonra Vice City 10 numara olmuş ya. Böyle bir şey yok yani. GTA 3 de kötü değildi de abi. Kasvetliydi ya, sıkıcıydı. Onu da gerçi ben 7-8 bölümde bitirmiştim. Bakalım bunu kaç bölümde bitireceğiz. Hocam şuradan bir yapıştıralım biz. Buradan geçiş varmış galiba. Avery abime. Avery de bir ufak adayı almış ha. Zengin adam. Uyuşturucu muyuşturucu. Tehlikeli adam yani ha. Dikkat etmek lazım. Papaz olmayalım. Tabii bizi oyalıyor bunlar ha. Onu da söyleyeyim. Hep oyalamaca işleri. Seriden Avery'nin bir görevine yapıştıralım. Avery'cim ben geldim. Aç kapıyı, ben geldim. Kıytırıktan bir saldırı. O ne lan? Kıytırıktan mı? Hani yalandan de, yalandan böyle.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Aa, Donald Love lan bu.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Abi bu Donald Love şeye git. Aa, GTA 3'ten bu adam. Beyler.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Birdenbire ortadan kaybolan Donald Love.
You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Abi çok enteresan bir görev. Yalnız ben şeyde tav oldum. Donald Love'a tav oldum. Bak Donald Love var ya, bu herifin ifadesini alır, ben size söyleyeyim. Bu herif öyle bir herif değil. Ulan şu karşıda da araba var ama bunun aynısı, neyse bununla devam edelim. Oğlum çekil lan, gideceğim. Çekil. Heh, ağırlıklarımdan kurtulayım. Kaportayı, kapıyı mapıyı bırakayım. Ne çalıyor hiçbir fikrim yok. Hemen bakalım ne çalıyormuş. Güzel bir şey çalsın. Şuraya yapıştır.
Hastasıyız. Müziklerin hastasıyız beyler. Gece uzun. Miami'de gece uzun. Hiç fark etmez. Geceyi aydınlatacak olan kişi biziz. Oğlum 10 numara şarkı ya. Müthiş müthiş müthiş. Bir de başından yakalasak şu şarkıları var ya. Telifin dibine vursak içim gam yemeyecek. Habire yarım yarım <laughs> telif yiyoruz. Gene mi üstümü değiştireceğim? Ulan boyunda da üst değiştire değiştire vallahi billahi zayıfladık ya. Geldim anam geldim. Ne oldu ne? Ne satıyorsun şimdi sen? O deri ceket falan var lan içeride. Dur ki gideyim hemen. Tamam, kıyafeti değiştirdik beyler. Kıyafeti değiştirdiğimize göre artık hazırız. Yalnız ne olduğumuzu tam anlamadım. Yakuza mı olduk? Bambaşka bir çete üyesi olduk. Ha, buradaki çete üyesi olmuşuz. Yani buranın çete üyesi olmuşuz. Buradaki mahallenin diyebilirim. Şimdi burada bir yakışıklı kardeşim varmış. Kendisi de çete başıymış. Elebaşı. Gel lan buraya elebaşı. Bakalım sen kimsin? Sayın elebaşı. Mükemmel. Beni fark ettiler. Hastasıyız. Beni fark etsinler zaten. Nişancı tüfeğimi alıyorum. Şimdi Little Haiti'den uzaklaş. Olur olur. Olur olur olur. Kaç, ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Bu nere lan böyle? Abi çıldırırsın. Tek yola giriyorum, o da çıkmaz yol çıkıyor. Ama enteresan bir yere geldik ha. Havana kıyafeti Little Havana'daki Little Havana Streetwear'da bulabilirmişiz. Teşekkür ediyorum canım, adamsın. Ben kamyonu alabiliyor muyum bunu? Şu kamyonu. Bu kamyonu daha çok sevdim. Hayda. Efendim canım. Alo.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Oğlum, <laughs> nasıl görev aldım lan 2 dakikada? Enteresan şeyler yaşıyoruz şimdi. Bir dakika. Ha, bu kullanılıyor mu? E tamam, ben gidiyorum o zaman. Tıraş var. Çöp kamyonu. Aa, okey tamam, süper süper. Çöp kamyonu kullanacağız da. Haritada bir şey çıktı abi. Haritada çıkan şey ne? İşaret ne? Mavi bir yer çıktı haritada. Bir saniye bir saniye. Ha, bu ne abi? Merak ettim. Değişik işler açıldı beyler bize. Bütün herkes bize iş vermeye çalışıyor. Herkes bize iş oluyor lan. Mesela çöp toplama yok ama.
Şey var ama taksi var. Polis var. Hani işte güvenlik görevlisi olsun suçluları falan toparlıyorsun da o iyiymiş lan. Onun aksiyonu güzeldir. Şimdi Avery Bey'in fişini çektik. Daha doğrusu görevini yaptık. Diaz var elimizde. Bir de Cortez var. Oğlum Cortez'in, ben bu Cortez'e mi gitsek ya? Cortez'e de gidilir. Şimdi Little Havana'daki bu amcanın büyük ihtimal şeyim. Babasının dediği yer. Babamın şarap çanağı mı dedi? Ne dedi? Yok. Ne dedi? Gece kulübü mü dedi? İş yeri mi dedi? Öyle bir yer. Dur lan buradan gideceğiz işte biz. Buradan gidiyoruz. Geliyorum çocuk adam. Bir dakika dur. Aa buralar biraz daha şey. Ocean Drive'dan biraz daha aşağı yerler. Bak geliyorum hala giriyorsun oraya ama. Bak benim geçiş üstünlüğüm yok mu benim? Ben çöp kamyonuyum lan. Aynen bu abinin buradaki amcasının yok babasının evi. Dur lan geldim. Yemek dükkanıymış lan. İyi belki yemek yeriz ya. Abi yürümeye bak ya. Giysi ne biçim? Dublör teknesi mücadelesi.
Hey, man. Hey, easy, papi. This man's for me.
Sakin ol baba. Bu adam bana geldi. Sen o çocuksun.
You the boy?
Evet. Tamam ben o çocuğum. Doğru.
Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
Kimim lan ben?
No, I don't think I do.
Herif bizi tanıdı beyler.
Yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Ne diyor lan bu?
Hey, he call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night?
Adam haklı beyler. Giyimimiz çok kötü ya.
You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
Herif musallat oldu lan.
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Neyse dur kanka olduk galiba.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh?
Adama bağlama çektik. Yalnız adam polis akademisindeki Hightower'a benziyor.
Take out the boat.
Hastasıyız.
Show me you got some big cojones.
Tekne yap.
And not some little bitty chiquita ones.
Büyük olduğunu göster. Küçük olmadığını da göster diyor. <laughs> Enteresan. <laughs> Mimikler falan on numara olmuş ya.
Hey, I'm Rico.
Pantolon bende hiç iyi durmuyor lan.
You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Şimdi biz ne işe bulaştık lan burada? Teste başlamak için ilk kontrol noktasından geç. Aa güzel. Süre. Kontrol noktası 26. Lan oğlum ne yaptınız şimdi? Neye bulaştım lan ben 2 dakikada?
Man.
<laughs> Ay biri öldü. Bakalım bunu kullanabiliyor muyum ben? Evet kullanamıyormuşum. Bir dakika dur. Yolu bir tutturursam beyler devam edeceğiz. Çok sallanıyor şu anda. Yine soldan. Pardon sağdan.
Allah, buradan nasıl geçeceğiz? Geçeriz. Hastasıyız. Burada bizi mi test ediyorlar? Oğlum beni test etmeyin bak. Beni test etmeyin lan. Ay yan yan gidiyor bu. Ay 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 yan düşme. Ay batacak galiba bu tekne. Ha yanda gider oğlum, sen hayırdır lan. Abi müthiş ya. Uçmaya bakar mısın? Lan dur. Nereye gidiyorsun? Çok sağ sola kıvrılıyor ya. O çok kötüymüş. Ama bütün hünerlerimi gösterip professionalca burayı geçmeye çalışacağım beyler. Lan bana niye hakaret edip duruyor? Kıracağım ağzını yüzünü ha. Manyak mı lan bunlar? Tekne yavaş bir kere dostum. Ben yavaş değilim. Tekne yavaş. Herhalde yani. Keskin bir dönüş var. Ha dur. Aa, dur lan, burada zaman kaybettik. Dön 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 dön. Burada büyük zaman kaybettik ya. Oğlum geri döneceğimizi söylesene zaman. Bunu yetiştirebiliriz de yetiştiremeyebiliriz de beyler. Şu an dakikaya baktım. Aldığımız çember sayısına bakıyorum. Şu an 6'da 7'de olmak lazımdı ya. Bütün hünerlerimi göstereceğimi söylemişim beyler. Bunlardan bir tanesi de işte burası. Hastasıyız. Kaçtayız? 6. Yetiştiremeyebiliriz. Ama böyle sürmesi çok keyifliymiş ya, onu söyleyeyim yani. 10 numarası. Ha, beni sevdin değil mi? Hastasıyız. Allah. Selamun aleyküm. Bu kötü oldu beyler. Bu çok kötü oldu. Buradan çıkmamız lazım seriden. Oğlum şunu düzgün kullanır mısın? Ağzını kırmayayım. Evet, 3 taneyi toparlamam lazım çok hızlı bir şekilde. Yetişeceğiz galiba ha. Yerim. Tamam, ucu ucuna, belki ucu ucuna. Sonuncuda da sağ sol yapıyor ha. Tamam mı? Büyükmüş diyor adam. 1000 dolar. Ulan bu 1000 dolar mıydı? E bari motoru verseydin lan. Ha, neyse ben buradan kaçayım. Şimdi yüzmeyi falan bilmiyoruz ama motor kullanıyoruz herhalde lan, sen ne hayırdır. Hocam buradan. Aynen öyle. E şimdi ne oldu? Biz buraları kendimizi kanıtladık da ne oldu? O ne lan öyle? O nasıl giysi lan?
Efendim canım dur bir dakika, şok oldum bir saniye. Tommy bir sürü ölü adam senden bahsediyor canım. Ölü adam mı? Kendini daha iyi hissetmek için bir şeye ihtiyacın olabileceğini düşündüm. O yüzden Paulette teyze sana biraz yani yapacak. Bir ara mutfağıma gelir misin? Gelirsin tamam mı Tony? Oğlum nereye gidiyor lan bu iş? Bir saniye, ben buralarda anlamadım şimdi. Çok enteresan şeyler olmaya başladı. Farklı ikonlar çıkmaya başladı yerim. Ama önce Diaz'a gideyim. Bana bir telefon, telefon diyorum, araba. Bura nere lan böyle? Biz neredeyiz ya? Ha, bu arabalar niye bu ufaldı bunlar? Bir dakika.
You're very weird and creeping me out a bit, but whatever.
Kadına bak. Ulan ayıp oldu kadına.
I'm weirder than anything else.
Çok yaşlıymış.
So, what do you
Neyse yapacak bir şey yok. Bir dakika dur. Ben Diaz'ı işaretleyeyim. İşimiz var oğlum. Çalışıyoruz biz. Teyzem kusura bakmıyorsun tamam mı? Şu işi halledeyim, ben sana araba alacağım. Direkt sana özel. Kişi özel araba. Ay. Silah seçemiyoruz beyler. Silah seçme tuşuna basınca direkt ateş ediyor kral.
I don't think I've ever heard of that one.
O biraz saçmaymış. Ver baba Fever ver. Biraz da Fever dinleyelim. Bak bak nasıl. Aa, kaza da yapıyorlar. İki ihtiyar. Gördünüz mü? İhtiyar ihtiyar demiş ama tehlikeli kullanıyor bunlar arabayı. 6000 dolar paramız var beyler. Fena değiliz diyebilecek miyim bilmiyorum. Fena değiliz gibi. İstediğimiz silahı falan filan alabiliyoruz. Ona paramız yetiyor. O zaman sıkıntı yok abi. Zaten başka bir giderimiz yok ki. Ev bile yok lan bizde. Ne evimiz var ne barkımız var. Diaz burada mı? Ha, Diaz buradaymış. Şimdi Diaz'a gideceğim. Diaz'ın görevleri bayağı aksiyonlu ya. Evet, yine beni patlattığım inşaat. Hastasıyız. Çocuklar dikkat dikkat dikkat, ben geliyorum. Ben geliyorum. Diaz, bu arabayı sana bırakacağım oğlum. Bu şarkıyı beğenmedim, geç. Şarkı önemli beyler. Yolda giderken şarkı dinleyeceğiniz ya. Güzel şarkılar bulacaksınız, dinleyeceğiniz. Yol keyifli geçecek abi. Tamam, mesela bu şarkı o şarkılardan biri değil, yanlış olmasın. Yoklukta gideri var. Ben geldim. Dio. Dio. Ne haber diyor yavrum. Alırım bir dal. En hızlı tekne. Aha gene tekne. Hadi geçmiş olsun.
Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Aa manyak.
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
Aa yine mi tekne yarışına?
Rumor has it Boyard just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
Enteresan ya, bu bölüm galiba full time tekne yarışından gideceğiz.
And Tommy, I want that boat.
Tekne çalacağız.
Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pinhead! Move!
Allah'ım Ya.
Pigeons are back.
I study my own.
Nasılsınız? Polis de arkadan gel. Aha polis. Aha polis çok geldi. Polis niye geldi şimdi durduk yere? Polis gitsin ama.
You're as boring as the other guy.
Oha, iki tane polis geldi. Yuh. Polis. Şimdi ben burada düğme bulacağım beyler. Bir dakika.
You ain't a cop.
Polisi nasıl şutlayacağız?
You're a robot.
Aha buldum. Siz bana mı geliyorsunuz? Evet, bana geliyorlar. Bana gelmeyeydiniz iyiydi be. Şşş, çekil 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 çekil. Çekil çekil.
This is where you get punched in the face.
Ağzını kırsana şunun be. Çok özür diliyorum polis. Çok özür dileyerek ateş etmek durumundaydım. Çünkü durumum iyi değil. Vallahi alıp kaçabilirsek polisten de kurtuluruz diye düşünüyorum. Duruma bakacağız. Çok çok geldiler, çok geldiler, çok geldiler.
Polisin gelmesi kötü oldu. Çıkabilir miyim buradan bilmiyorum.
We think we're always right.
Koş baba koş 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 koş. Vın turizm. Oğlum alo. Basula. Ateş ediyor, tekneye binmiş ya.
Really
En hızlı tekne bizimkisi. Tabi lan manyak herhalde.
says everything that needs to be said about
43 canım kaldı. Dındırı dındırı dındın dındın.
it. It's best
Ha malikane yakınmış lan. Oo güzel.
you up.
Yalnız mekan 10 numara değil mi beyler? Buranın denizi de çok iyiymiş.
The world.
Buraya mı gideceğiz lan?
Thanks, love.
Ha.
You are a real smart kid.
Ay polis geldi. Ay na, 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 na. İnşallah gider.
You're a great looking guy. You really
Hala ateş ediyorlar. Bir durun lan. A, polis ateş ediyor. Yuh. Bir dur be. 4000 dolar. Oo. Diaz adamsın. Yalnız bana biraz can borcum var hocam. Ona göre. Oha bu arkası aşağı. Burası nere? Ah kadın var burada.
You have a nice smile.
Giriliyor mu buraya? Aa giriliyor. Ha, ölür müyüm diye şey yaptım da.
Oh, pardon me, Sonny.
Efendim canım. Washington Alışveriş Merkezi'nin yakın ankesör telefona gidin.
Did you even look where you were going?
Abi bana talep... Aa, bu kadının burada ne işi var? Oğlum burası neresi ya? Burası Diaz'ın malikanesi değil mi abi? Ben yanlış mı geldim? Çahilin lan. Aa burada da havuz var. Oğlum bu Diaz var ya.
Tell me the way.
Ben bunun evine çullanırım ha, ben söyleyeyim. Mekan bunun 10 numara ya.
If he dies, I take over.
Bakar mısınız? Oha ev mi lan burası? Ben yanlış bir yerde miyim?
Where the hell am I?
Ev abi burası. Ev değil, tövbe özür dilerim. Ev burada biraz hafif kalır. Burası bir malikane. Hastasıyız. Yerim. 10 numara olmuş, malikaneyi de beğendim Diaz'cığım. Yalnız Diaz'cığım bu bölümün burada seninle beraber sonuna gelmiş olalım. Bu bölümde bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.